Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okuduğumuz ve devamını da ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Hava Yolları, Pegasus, Çelebi ve GÜR-SEL hisselerinin incelemesini yapacağız. Hemen Türk Hava Yolları'ndan başlayalım. Türk Hava Yolları hissemiz mevcutta eksi sıfır virgül kırk iki oranında bir düşüş gerçekleştirmiş. Bugün günlerden on sekiz Aralık Çarşamba, saatlerimiz on biri kırk geçmekte. Endeksimiz yüzde kaçmış? Endeksimiz de eksi yüzde yirmi bir civarında imiş. Şimdi Türk Hava Yolları'nın grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Hemen bir bakalım. Türk Hava Yolları hissemizin grafiğini açtığımız zaman gördüğümüz tablo pek de iç açıcı değil. Neden değil? Koskoca Türk Hava Yolları'ndan bahsediyoruz. Bir borsa kelimesi geçtiği zaman e, ikinci cümle içerisinde yer alan bir hisse. Türk Hava Yolları. Yani borsada var mısın? Evet varım. Hangi hissede varsın? Türk Hava Yolları'nda varım. Şöyle böyle diye devam eden bir cümle yapısı genelde duyuyorsunuzdur. Türk Hava Yolları zemin noktasından ne kadar yükselmiş? Öncelikle buna bir göz atalım. Ve memnun muyuz? Ona bir bakalım. yüzde on sekiz virgül altmış iki oranında bir yükseliş gö- göstermiş Türk Hava Yolları ilk e, yani en zemin noktasından bugüne kadar, ki daha fazlası beklenirdi ama bunu gerçekleştirmemiş. Ki biraz daha şu anda aşağılara düşmüş. Yani en dipten toplamda yüzde on beş oranında yukarıda Türk Hava Yolları hissemiz. Son günlerine bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi günden beri aşağıya doğru bir eğim durumu söz konusu. Bugün de ne yapmış? Saatlerimiz on biri kırk ikiyi gösterirken dünün zirvesini e, geçememiş. Dünün dip noktasını da geçmiş değil. Tam orta noktada, dünün tam ortasında çok hacimsiz bir şekilde beklemekte. Bu çizdiğimiz mavi çizginin altına inmiş olması da üzüntü verici bir durum. E, fakat endeksle birlikte Türk Hava Yolları da inmiş. Zaten endeksi de indirebilecek çapta bir hissemiz kendileri. Şimdi bizim aşağıda hangi destek noktamız var? iki yüz doksan üç virgül seksen dört destek noktamız var. İki önceki zirve noktasına tekabül etmekte. Oraya denk geliyor. iki yüz doksan üç virgül seksen dört seviyesinin altına hissemizin ineceğini ben düşünmüyorum.
Aşağıya inecek olursa da e, önünde uzun bir yolculuk var. Direkt iki yüz seksen altı iki yüz seksen yedi seviyesine kadar da hissemiz düşebilir. iki yüz doksan üç virgül seksen dördün altına indiği takdirde. Peki bu saatten sonra hissemiz ne yapar? Bugün, yarın veya diğer gün iki yüz doksan üç virgül seksen dört seviyesine bir dokunmasını hissemizden isteriz. Buraya dokunduktan sonra da bir alım fırsatı doğacağını düşünüyorum. Peki hisseye buraya dokunduğu zaman mı gireceğiz? İsteyen dokunduğu zaman girsin, isteyen de dokunduktan sonra yukarıya yönelmesini ve yönelirken de bir önceki günün zirvesini geçmesini bekleyebilir ki daha sağlıklı olan yöntem budur. Ee, bunun haricinde söylenebilecek başka bir şey kalmadı Türk Hava Yolları hissemizle alakalı. Hemen ikinci hissemiz olan Pegasus'a geçmeden önce ne diyelim? Bizim kanalımızın oynatma listesi içerisinde kategorilerimiz var. Bu kategoriler içerisinde şu anda izliyor olduğunuz video ulaşım taşıma kategorisi altında bulunmakta. Yaklaşık olarak dört gün sonra tekrardan ulaşım taşıma kategorisine girecek olursanız Türk Hava Yolları, Pegasus, Çelebi ve GÜR-SEL hisselerinin yeni e, güncel videosunu da bulabileceksiniz bundan dört gün sonra. Bulabilmeniz için de ne yapmanız gerekiyor? Kanalımıza hemen şimdi abone olmanız gerekiyor. Evet, Pegasus'u açalım. Birkaç şey de Pegasus hissemiz hakkında söyleyelim. Mevcutta hissemiz sıfır virgül sıfır sıfırı göstermekte. Ne yukarı gidiyor ne aşağıya gidiyor, ne yaptığı belli değil. Hemen grafiğimizi açtık. Bizim beklentimiz ne? Hisse bizim beklentimizin neresinde? Hissemizin tabanda dört tane çizgi çizmişiz sarı sarı böyle. Ee, her biri, daha doğrusu en son iki yüz on beş virgül doksan bire değdikten sonra yeşil yakınca ve bir önceki günün zirvesini geçince burada, yani on ikinci ayın ikisinde bir alım fırsatı olduğunu söylemiştik. Hissemiz altı gün boyunca yukarı gitmiş. Sonrasında hacimli düşünce dört günün çıkışını egale etmiş. Hatta bir sonraki günde düşünce beş gün geriye hissemiz gitmiş. Sonra ne yapmış? Tekrar yükselmiş. Şimdilerde de ortalarda gezinmekte. Bizim bu sarı indikatör çizgimizin altında günü kapatmadığı sürece problem yok. Bu çizgimizin geldiği, yani altı dediğimiz nokta neresi? iki yüz yirmi dört virgül altmış iki seviyesinin altına düşerse risk orada başlıyor. Hissemizde alım fırsatı neresidir? Alım fırsatı hissemizde iki yüz on dokuz virgül kırk bir seviyesidir. iki yüz on dokuz virgül kırk bir seviyesine hissemizin gelebilmesi için endeksimizin, e, hep negatif olması gerekmekte birkaç gün boyunca ya da, e, hacimli bir şekilde bir iki gün endeksimiz aşağıya gidecek olursa bu hissemizde bir günde iki günde iki yüz on dokuz virgül kırk bir seviyesini görecektir. Endeksimiz pozitif gidecek olursa hissemiz hemen bulunduğu yerden yukarıya doğru bir kalkış yapıp uçağı yukarıya doğru sürecektir. Yukarıda da kaça kadar gitmesini bekleriz. Yoldaki durak noktalarımız iki yüz otuz üç, iki yüz otuz beşi saymazsak direkt varmasını istediğimiz yer aslında iki yüz elli üç virgül altmış iki seviyesi olacaktır. Artık çok fazla oyalandığını düşünüyoruz. Hissemizin bir şekilde, e, iki yüz elli üç virgül altmış iki seviyesine ulaşması gerekmekte. Dedik ve Pegasus'u kapattık. Bir diğer hissemiz olan Çelebi'yi açalım. Çelebi sıfır virgül kırk altı eksi şeklinde güne devam etmekte. Saatlerimiz on bir kırk yediyi gösterirken grafiğimizi açtığımız zaman da ne görüyoruz? Çok güzel bir yükseliş var. Yükselişin bittiği yer iki bin yirmi dördün altıncı ayında. Yükselişin başlandığı, başladığı yere bir bakalım. Ne zamanmış? iki bin yirmi üç beşinci ayın sonundan başlamış. yüzde beş yüz otuz ikilik bir yükseliş göstermiş. Sonra düşmüş. Çok düşmüş mü? Ne kadar düşmüş bakalım. Sonra yüzde otuz yedilik bir düşüş göstermiş. O yükselişin ardından bu düşüş, e, çok da önemli bir düşüş değil. Ona rağmen ne yapmış? Hissemiz yukarı gitmiş. Yani en dip noktasından yukarıya doğru ne kadar gitmiş? yüzde otuz sekizlik bir yükseliş göstermiş. Bundan sonra da bir düzeltme yapacağım demiş. Düzeltmesini yapmış, biraz daha yapmış. Bir alt desteğe düşmüş, bir alt desteğe düşmüş. Aşağıda destek kalmadan hissemiz hala aşağıya gidiyor. Buna birilerinin dur demesi lazım. Ben hemen bir çizgi koyayım. O çizgide bu dursun. Değil mi? Yapabilir miyiz böyle bir şey? Belki. Evet, her şey hayal etmekle başlarmış. Biz de hissemizi şuralarda bir yerlerde durduralım.
Nerede durduracağız diye bakıyorum, bakıyorum şöyle. Zaten durmuş. Şöyle çekelim, çekelim. Biraz daha çekelim. Evet. Hissemizi burada yakaladık, tuttuk. Bırakmıyoruz. Bırakmadığımız yer neresi? Bu sarı çizgimiz. Sarı çizgimizin değerine bin dokuz yüz otuz üç. bin dokuz yüz otuz üç yılında neler olmuş bir bakmak lazım. Şimdi bin dokuz yüz otuz üç seviyesine dün gelmiş mi? Gelmiş, dokunmuş. Evet, dün dokunmuş bu çizgimize. Dokunduktan sonra aslında yukarıya gitmesini bekleriz. Yukarıya doğru gitmiş mi? Ee, evet, yukarı doğru gitmiş ama aşağıda inmiş. Hatta dünün dip noktasının da altına inmeyi başarmış. Yani sıkıntılı bir yerde duruyor. Ee, hissemiz maalesef inecek olursa direkt balıklama nereye atlayabilir? Hemen söyleyelim. Direkt balıklama bin sekiz yüz elli dokuz seviyesine kadar düşüş gösterebilir. Çünkü hissemizi tutacak başka bir yer yok. Şurası dışında. Bu da zaten çok uzak bir yer değil. Hemen çizgimizi tam çizelim. Yani tutunacak bir dal arıyoruz. Yaptığımız tek şey şu anda bu. Tutunacak dal arıyoruz. Dalı bulamazsak düşüyoruz. Ne yapalım? Uçurumdan bir kere aşağıya bırakmışız kendimizi. Tutunabileceğimiz dallar bin dokuz yüz otuz üç, bin sekiz yüz doksan, bin sekiz yüz elli dokuz dalları. Bu dallardan bir tanesine hissemiz değdiği anda, dokunduğu anda ne yapacak? Yukarıya doğru yönelecek. Yukarıya doğru yöneldiğini nasıl anlıyorsunuz? Hissemiz öncelikle bir yeşil yakıyor. Yeşil yaktıktan sonra bir önceki günün zirvesini geçiyor. Bunu yaptığı takdirde artık hissemiz yukarıya doğru yöneliş gösterdi diyebiliriz. Fakat daha sağlıklısı nedir? Son bir günün zirvesini değil de son iki günün zirvesini geçerse daha da sağlıklı bir yükseliş başlamış olacak Çelebi hissemizde. Hemen grafiğimizi bu şekilde kaydettik. Fazla söze gerek yok. Kapattık Çelebi'yi. Açtık Gürsel'i. Gürsel'i açtık mı? sıfır virgül yetmiş, eksi sıfır virgül yetmiş ile bizi karşıladı GÜR-SEL. GÜR-SEL zaten yapacağını yapmış mı? Yani güzel yapmış gibi gözüküyor ama çok da hacimsiz yükselişler var. Ölçmek istiyorum. Dip noktasından ne kadar yükseliş gösterdiğini. Bu benim hacimsiz gördüğüm şey aslında hacimliymiş. yüzde seksen yapmış hissemiz.
Böyle karınca gibi mumlar olduğuna bakmayın. yüzde seksen oranında yükselmiş. Bu saatten sonra isterse yüzde üç yüzde yükselebilir. Yükselmeye hiç duraksız devam da edebilir. Ama yüzde seksen yükselişin ardından artık bir ne bekleriz? Bir düzeltme bekleriz. Burada düzeltme yapmış mı? Sadece aşağı iner gibi yapmış. Burada bir gün kırmızı yakmış. Burada iki üç gün kırmızı yakmış. O da yatayda. Hissemiz düzeltme yapmamış. Eğer düzeltme yapacak olursa çok sağlam bir düzeltme yapar ve direkt nereye gelir? Hissemiz düzeltme yapacak olursa yüz yetmiş dört virgül altmış seviyesine kadar düşer. Düşer mi? Evet, düşer. Daha başka bir yere düşebilir mi? Evet. Bir diğer düşebileceği yerde yüz seksen üç virgül seksen yedi seviyesi olacaktır. Buraya da düşebilir. Hemen bu şekilde kapatalım, kaydedelim. Şimdi hissemizde alım fırsatı var mı yok mu diye bir soru e, sormuyorsunuzdur umarım. Çünkü zaten çıkan bir hisse. Ben bu kadar yükselmiş bir hisseye giriş yapmam arkadaş. Yani giderim aşağılarda dolaşan kaliteli gördüğüm bir hisseye gider giriş yaparım. Ama bu yukarıda e, iken ben giriş yapmam. İsterse yüzde beş yüz daha önünde yolculuk olsun gitsin. Yapacak bir şey yok. Ha, nereye gelirse tekrar giriş yapabilirim. yüz seksen üç virgül seksen yedide isteyen giriş yapabilir. Benim giriş yapacağım yer yüz elli sekiz virgül elli beş noktası olur bu hissede. Oraya da gelir mi? Belki hiçbir zaman gelmez. Ama gelirse alım fırsatı doğmuş olur GÜR-SEL Turizm Taşımacılık hissemizde. Evet, kanalımıza abone olmayanlar olurlarsa iyi olur kendileri açısından ve bizim açımızdan. Beğen butonuna tıklamayan varsa onlar da tıklarsa memnun oluruz diyelim. üç dört gün sonra ulaşım taşıma altında kategorisi altında bu dört hissemizi güncel haliyle bulabileceksiniz diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.